Değerli dostlar, selamlar. Maliye Bakanlığı tarafından Kasım ayı merkezi bütçe borç verisi açıklandı. Kasım 2025 itibariyle merkezi bütçe borcu 13 Trilyon 325 Milyar TL olarak gerçekleşti. Kasım ayında artış miktarı 153 milyar TL olurken Ocak-Kasım ayı döneminde artış miktarı 4 Trilyon 75 Milyar TL oldu. Tabii ki ekonomiye 8 yıldır verilen ağır hasarın sonuçları hemen düzelmeyecek. Yani bu hasar kolay kolay geçmesi pek mümkün değil. Zira 2026 bütçe verilerine baktığımızda, rakamlarına baktığımızda 2026'da bütçe 2.7 trilyon TL açık vermesi öngörülüyor. Daha bütçe hazırlanırken bu bir nihayetinde plan. Gerçekleşmesi 2026'nın sonunda ortaya çıkacak ama 2026'nın daha başında merkezi bütçe 2.7 trilyon TL açık vermesi planlanmakta. Yine 2026'da bütçe 2.7 trilyon TL faiz ödeyecek ve yılın daha ilk iki ayında iç borç olarak 1.1 trilyon TL iç borç alınacak. Bakın bu yıl merkezi bütçe borcu sadece 4 trilyon 200 milyarın üstünde bir rakamla tamamlanacak. Bu yılki artış miktarı bu. 2018'de merkezi bütçe borcu sadece 1 trilyon iken bu yıl 2025'te artış miktarı bir yılda 4 trilyonun üzerinde. Ve 2018'de 70 milyar faiz ödeyen Türkiye bugün 2025'te 2 trilyon, 2026'da 2.7 trilyon, 2027'de 3 trilyon, 2028'de 3.4 trilyon sadece faize para ödeyecek. Bu 2026-2027 için yine plan ki 2025'te yılın başlangıcında bütçe başlangıcı 1.8 trilyon faiz ödemekti. Plan öyleydi ama yıl sonuçta gördüğümüz gibi 2 trilyona yaklaştı. 2 trilyonu geçmesi planlanmakta ki o ilk ayın 11 ayda, ilk 11 ayda zaten 1.8 trilyon faiz ödenmiş oldu zaten. O yüzden beklentiyi aşmış oldu. Yani bu 8 yıllık ağır tahribatın sonuçları öyle kolay kolay geçecek gibi görünmüyor. Borç artarak devam ediyor. Ödenen faiz artarak devam ediyor. Bu sarmalın kısa vadede düzelmesi çok mümkün görünmüyor. Hepinize saygılar sunuyorum.